Yani enerji maliyetleri demişken Türkiye'nin enerji maliyetleri ne kadar artabilir önümüzdeki dönem için? Hani geçtiğimiz sene petrol fiyatları yardımcı olmuştu ama şimdi bu OPEC toplantısı ışığında önümüzdeki dönemde ne görebiliriz? Bunu konuşacağız. Murat Dilek bizlerle, Global Enerji Derneği Başkanı. Murat Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Gözde Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi geçen seneki enerji maliyetleriyle bu senekini kıyaslarsak ve önümüzdeki dönemde tabii beklentileriniz, enerji faturamız nasıl olabilir?
Evet. Tabii ben iktisatçı değilim ama kendi çerçevemden bakmak istiyorum müsaade ederseniz. Yükselmesi ve yüksek seviyede kalması Türkiye açısından tabii rahatlatıcı bir dönem yaşatmaz. Şimdiye kadar da yaşatmadı zaten. Petrol fiyatlarının arttığı gibi aynı şekilde petrol tüketiminin de azalması mümkün olmadığından toplam petrol harcamaları artmakta ve dolayısıyla diğer harcamalara ayrılan milli gelir miktarı düşüyor. Bizim dernek içi bir çalışma grubumuz var. Bu çalışma grubuna göre petrol fiyatlarının optimum verimli çalıştığı seviyenin 55 ve 60 dolar arasında olduğunu hesapladılar bugün arkadaşlarımız. Malum bu petrol fiyatları 55-60 dolarlar seviyesinin aşağı düştüğü dönemde geçtiğimiz dönemde yaşamıştık ve çok daha farklı ekonomik sonuçlara yol açmıştı. Bugün tabii OPEC Plus toplantısı var. Ondan çıkacak sonuçlar da çok önemli. Daha fazla yükselmesi de bize zararlar açıyor. İşte şu anda Brent petrol 65 dolarlara yaklaştı. Gözde Hanım, biz son yıllarda hep yenilenebilir enerjiyi konuşuyorduk ama yenilenebilir enerji şirketlerinin petrol şirketlerine olan değerlerini konusunda nasıl başarı yakaladığını konuşuyorduk. Ama pandemi sonrasında özellikle hep petrol konuşmaya başladık. Petrolün hem fiyat olarak hem fiziksel girdi olarak hem de ham madde olarak dünya ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu, ne kadar hayati olduğunu bize bir kez daha göstermiş oldu. Şimdi baktığımızda piyasada birçok petrol talebiyle ilgili tahminler, argümantasyonlar var. Tabii bu petrol talepleri, tahminleri fiyat konusunda doğrudan etkiliyor. Üretimde kısıtlama olmamasına rağmen bunun hiçbir şekilde işe yaramayacağı ve 2019'daki yılında yaşadığımız en yüksek petrol talep oranının bir daha asla yakalamayacağını düşünüyor bazı arkadaşlar ama biz öyle düşünmüyoruz. Bizim argümantasyonumuza göre bu koronavirüs salgını geçtikten sonra tekrar petrol talebinin artacağı, hatta 2019 seviyelerinin üzerine çıkacağını düşünüyoruz. Tabii bunun da alt nedenleri var düşündüğümüz. Şimdi özellikle iklim değişikliği konusuna odaklanan arkadaşlarımız var. Şöyle bir hata yapıyorlar. Güneş enerjisi ve rüzgar enerjisindeki kurulumlardaki artıştan ötürü petrol talebi ile ilgili çıkarımlarda bulunuyorlar. Halbuki bunun ikisiyle ilgili hiçbir alakası yok. Petrol elektrik üretiminde hiçbir değeri yok. Petrol elektrik üretimindeki payı %3-4 civarı.
Petrolü kullandığımız ana kalemler kara taşımacılığı, hava taşımacılığı ve deniz taşımacılığı. Şimdi baktığımız zaman deniz ve hava taşımacılığı zaten koronavirüs salgından sonra tekrar artmaya başladı. Kara taşımacılığına baktığımız zaman tüm dünyadaki bu bulaş riski nedeniyle toplu taşımaların da az kullanım nispeten azaldığını, bunun yanında bireysel araçların arttığını görüyoruz. İşte bize sürekli veriler geliyor, bu veriler geliyor Google Navigasyon'dan, hareket mobilite verileri geliyor Yandex'ten ve şu anda trafikte çok ciddi araçların olduğu ve petrol tüketiminin çok arttığını görülüyor. Ekonomiler açıldıkça, karantinalar kalktıkça petrole olan talep de artacaktır. Bizim yalnız OPEC verdiği verilerde bazı şüphe ettiğimiz bazı noktalar var Gözde Hanım. O da şu, petrol tüketiminde dünyayı ikiye ayırırsak yeridir.
Evet.
Yani Çin ve Hindistan ve dünyanın diğer kalanı diyebiliriz. Çin'in ve Hindistan'ın ne kadar petrol stoklama olduğunu bilmediğimiz için orada biraz daha kafalarımız karışıyor. Çünkü Çin büyümede yine iyi gitmeye başladı. Ama Çin birkaç yıldır stok rakamlarını yayınlamıyor.
Evet.
Dolayısıyla Çin'in talep analizleri çok büyük bir kısmı şöyle yapılıyor. Çin rafinajı artı ithal ettiği ürün eksi ihraç ettiği ürün senin Çin tüketimi hakkında bilgi veriyor. Ama bu biraz muallakta yüz milyonlarca varillik depolama kapasitesi olan bir ülke için bu talep konusunda çok büyük bir muamma kalıyor. Yani ez cümle bütün dünyada bütün bu büyük resmi önümüze koyduğumuzda petrol fiyatlarının daha uzun bir süre dalgalı gideceğini düşünüyoruz. Ve ekonomiler açıldıkça, karantinalar kalktıkça petrol olan talep de artacaktır. Şu andaki talep artışı devam ediyor. Salgın geçtikten sonra tekrar petrol talebinin artacağı, hatta 2019 seviyenin üzerine çıkacağını düşünüyorum.
Evet. Yani yukarı yönlü eğilim devam edecek diyorsunuz. Çok teşekkür ederim Murat Dilek kıymetli yorumlarınız için. Şimdi devam edelim Şeref Oğuz'la. Şeref Bey, az önce bu özellikle hani üretici fiyatlarını sorduğumda Eskişehir Sanayi Odası Başkanı'nın